Burada ortam iyiydi. Ortamla ilgili bir sıkıntı yoktu. Servis çok iyi. Odalar hakkında hiçbir şey söyleyemem. Odalar müthiş yani. Tek sıkıntı tek başına kalmak odada. Bu büyük bir eziyet yani. Bundan kurtulduğum için mutluyum. Ama personel ve KYK'nın yurdu hakkında tek söyleyeceğim şey çok iyiydi.
Yurt şartları çok güzel. Kitap okuyordum genellikle. Zaten öbür türlü güncel kendi ihtiyaçlarını görüyorsun. Bilmem ne yapıyorsun. Derken zaman geçiyor zaten. Yemek yiyorsun sağ olsunlar. Günde 3 öğün yemek getiriyorlar. Sürekli gelip soruyorlar bir ihtiyacınız var mı yok mu diye. Teşekkür ederim ben onlara kendilerine de. O şekilde yani vakit geçti.
Çok güzeldi, çok iyiydi. Çok memnun kaldım. Özellikle oda temizliğinden çok memnun kaldım. Bunu çok kafamıza takmıştık. Çok iyi oldu. Oda temizliği için çok teşekkür ediyorum herkese.
Güzeldi. Bizimle çok güzel ilgilendiler. Bir dediğimiz iki olmadı. Mesajlarımıza saniyesinde cevap verdiler. Her ihtiyacımız karşılandı. Çok güzel baktılar.
Hiç ummadığımız kadar o kadar özenle karşılaştık, o kadar özenle yerleştirildik odalarımıza. Hizmet çok güzeldi. Sanki ailemizden bir parça gibi oldu. Yani hiç aramadık. Ben 14 günün bu kadar güzel geçeceğini hiç düşünmemiştim. Özellikle 23 Nisan'da yaptıkları jest çok güzeldi. Beklemediğim bir durumda açıkçası hani bu kadar çok hızlı ve seri geçeceğini.